Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Xiaomi Redmi Note on iki Pro beş G cihazımızda e, kendi orijinal imei e, numaraları nasıl cihaza atılır onu size göstereceğiz. Arkadaşlar şimdi cihazımızın e, kendi orijinal I M E I'leri çalınmış ve bu işlemi yaparken kesinlikle e, kendi orijinal I M E I'lerini yapmanız lazım. Yani başka bir imei yazmamanız gerekiyor cihaza. Arkadaşlar öncelikle cihazın ayarlarına giriyoruz. Ayarlardan telefon hakkında. Telefon hakkında girdikten sonra arkadaşlar M I U sürümüne beş kere basıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi geliştirici seçeneklerini bize açmış bulunmakta cihaz. Geri geliyoruz. Geri geldikten sonra ek ayarlar menüsüne giriyoruz arkadaşlar. Ek ayarlar. Ekranı alta kaydırdıktan sonra burada görmüş olduğunuz gibi geliştirici seçenekleri çıktı. Geliştirici seçeneklerine tıklıyoruz arkadaşlar. Ve aşağı iniyoruz. U S B hata ayıklama menüsünü açıyoruz arkadaşlar. Burada bize onay istiyor. Olası bir risk durumunda, e, bütün sözleşmeyi kabul ediyor musunuz diye. Şöyle tamam diyoruz arkadaşlar. Cihazımızda U S B hata ayıklamasını yaptıktan sonra cihazımızda işimiz artık bitiyor arkadaşlar. Bu saatten sonra bizim yapacağımız bütün işlemler bilgisayar üzerinden olacaktır. Arkadaşlar bilgisayarda D F T Pro uygulamasını açıyoruz. Ee, şunun altını çizeyim arkadaşlar. Bu D F T Pro uygulaması ücretli bir uygulamadır. Yani bunu ücret yatırıp kullanabilirsiniz. Öyle, e, indirdim kullanamazsınız. Sistemine kayıt olmanız gerekiyor. Ve kesinlikle imei değiştirmek yasal değildir. Ee, değiştireceğiniz zaman da kendi orijinal faturadaki e-maillerini atmanız gerekiyor. Arkadaşlar D F T Pro uygulamasını açtıktan sonra buradan MediaTek bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Bakın Xiaomi seçili bir şekilde MediaTek bölümüne geliyoruz. Ve MediaTek bölümünden şu sağ tarafta imei Repair ve imei sekmesini aktifleştiriyoruz. Cihaza patch modunda yazacağız arkadaşlar e-mailleri. Şöyle flash mod ve patch modumuz açık olması gerekiyor. Kesinlikle. Şimdi arkadaşlar tekrardan size telefonu göstereyim. Şimdi cihazımızın içinde girili olan Görmüş olduğunuz gibi e-mailler, imei bir şöyle sıfır on sekiz, imei iki de sıfır ile başlıyor, yirmi altı ile bitiyor. Yani bu cihaza şebeke vermiyor. Gördüğünüz gibi yalnızca acil durum aramaları diye. Siz bu sekmeleri seçtikten sonra yapacağınız işlem şudur arkadaşlar. Buraya cihazınızın eski orijinal faturada yazan imei numarasını girmeniz gerekiyor. Şu an ben video çektiğim için, e, şeyleri yazmayacağım. Orijinal mailleri yazmayacağım. Örnek olarak şöyle bir iki bir iki bir iki diye bir imei numarası yazıyorum. Aynı şekilde buraya da böyle yazıyorum. Şunun sonu üç olsun. Şimdi az önceki imei numaralarımız bizim sıfırla başlıyordu. Şu an bunlar sayıyla başlıyor. Şimdi bunlar cihazımızın içine geçecek arkadaşlar. Şimdi bu işlemi de yapmak için arkadaşlar şöyle öncelikle cihazımızı açık bir şekilde, cihazımız açık olacak. Cihazımıza, bilgisayarımıza takılı olan U S B kablomuzu takıyoruz. Şöyle hemen bir dakikanızı rica edeyim. Evet, görmüş olduğunuz gibi hemen U S B hata ayıklaması da açık olduğunu bize bildiriyor. Buradan arkadaşlar D F T Pro uygulamamızdan işlemimizi başlatıyoruz. Start diyoruz. Start dedikten sonra arkadaşlar burada yapacağımız işlem şudur. Cihazımızın bütün tuşlarına ses açma, ses kısma ve açma kapama tuşuna aynı anda basılı tutmamız gerekiyor. Ses açma, ses kısma ve açma kapama tuşuna. Hiç elimizi çekmeyeceğiz ta ki burada işlem başlayana kadar. Cihaz okuduğu anda, e, uygulamamız burada işlemleri otomatikman başlatacaktır. Şöyle basılı tutuyorum. Cihazda hareketlenme oluyor. E, ses denetleyiciyi falan açabilir. Kesinlikle elinizi çekmiyorsunuz. Bekliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi işlem başladı. İşlem başladığı zaman, e, elimizi çekiyoruz. Elimizi çekiyoruz arkadaşlar tuşlardan. Burada arkadaşlar, e, bize soruyor. Yes diyoruz buradan. Cihazın imei numaraları değiştirilsin mi? Evet diyoruz. Bazı cihazlarda arkadaşlar dirençli, dirençsiz oluyor. E, yapamadığınız bir işlem olur ise eğer yorumlar kısmından bize yazarsanız yardımcı olmaya çalışırız. E, kesinlikle cihazınızın faturasındaki bilgiler olsun. E, uzaktan bir bilgisayarınız da varsa bağlanıp size yardımcı oluruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bitişi verdi bize ve cihazımız açılmaya başladı. Burada şarj kablosunu çıkarabiliriz cihazdan. U S B bağlantısını.
Şu an zaten uygulamada bize işlemlerin tamamen başarılı olduğunu gösteriyor. Bakın burada diyor ki içindeki eski numaralar bunlar, yeni numaralar bunlar oldu diyor artık. Şimdi biz de cihazımızdan bir kontrollerimizi sağlayalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi e, imei bir ve imei iki numaramız değişiklik göstermiş durumda. E, buradaki benim yazdığım sayılara siz kendi orijinal e-mailini yazarsanız sizin işleminiz düzelecektir. Bu işlemimizi yaptıktan sonra arkadaşlar cihazı açıyoruz. Ayarlarına giriyoruz. Telefon hakkındaya gelip buradan Mi sürümü yazan yerden güncelleme ayarları üstteki üç noktaya basıp burada sizde otomatik indir sekmesi açıktır büyük ihtimalle. Otomatik indir sekmesini kapatıyoruz. Ve buradan geri geldikten sonra bakın bunlar önemli. Ek ayarlar menüsüne giriyoruz arkadaşlar. Buradan geliştirici seçeneklerine giriyoruz tekrardan. Geliştirici seçeneklerine girdikten sonra U S B hata ayıklamayı kapatıyoruz. Ve burada otomatik sistem güncellemeleri yazıyor. Bu büyük ihtimalle sizin telefonunuzda açıktır. Bunu da kapatıyoruz arkadaşlar ki e, cihaz kendi kendine güncelleme almasın. Alır ise eğer e, yüklemiş olduğumuz dosyalarda problem olabilir. Şöyle geliştirici seçeneklerini de kapatıyoruz. Cihazı da yeniden başlatıyoruz. Evet, işlemimiz bu kadardı. Aklınıza takılan, yapamadığınız herhangi bir işlem olur ise eğer yorumlar kısmından bizlere ulaşabilirsiniz. Yapamadığınız bir işlemde size hemen yardımcı oluruz. Umarım video yararlı olmuştur. Sağlıcakla kalın.